Muhtarım, Göbelli köyündeyiz. Buraya bir program için geldik. Geçen sene de gelmiştik. Yolların durumu çok kötüydü. Dedik ki bir yılda yapılır mı? Bir yılda değişen hiçbir şey yok. Yollar yine aynı. Birçok misafir burada tozun toprağın içerisinde geldi. Neler söylersin? Sen tanıyalım önce.
Ben Mustafa Özkara, Göbelli Mahallesi Muhtarı. Hoş geldiniz cümleten.
Sağ olasın.
Misafirlerimiz de hoş geldi. Bir yıldır benim anlatmama gerek yok.
Yollar.
Her şey kendini gösteriyor abi. Yani ne anlatayım?
Evet, bizi vatandaşlar yolda durdurdu senin köyün sakinleri.
Evet.
Dedi yolu çek abim dedi. Abla konuşun dedim, içerideydi o da herhalde hazır değildi. Ama bu yollar böyle yapılması lazım. Şu an merkezdeyiz, eski okulun olduğu yerdeyiz değil mi?
Evet, oradayız. Büyükşehir gerekli çalışmayı yaptı yolunda. Şu anda Feke Belediyesi'ni daha bir şey göremedik şükür.
Valla başkan da
Başkanımız burada. Biraz önce söyledim. Gıyabına sallayacağım dedim biraz.
<laughs> Şimdi başkana da
Başkanım da ben de sana sallarım dedi. Biraz gülüştük, mübalağa yaptık.
evet, Tabii. Başkan Bey de gördü durumu, vaziyeti. İnşallah bu sene de bir hamle yaparlar da seneye biz
İnşallah elinden gelen imkanları değerlendirmeye çalışıyor başkanımız.
Evet, evet, bekliyoruz biz de.
İnşallah.
Evet, burada programınız da var her sene. Bu üçüncüsü geleneksel oldu.
Evet, Hacı Hattat El Kozani Hazretlerinin programı bu üçüncü sene düzenlenişi.
Efendim.
Bu program daha önce de belirttim. Yerimiz sıkıntılı. Ha, görüyorum arabaları durduracak yer bulamıyor. Yani çile çekiyor şu anda.
Sıkıntımız var.
Evet, bir yerimiz var. Belediye ile bir çalışmamız var. Onunla ilerleyen zamanda Allah izin verirse tamamlayacak inşallah.
Evet, evet.
Bir Milli Emlak'tan bir yazı bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Orayı hallettiğimiz zaman Bir alan yapacak.
İnşallah olur. İşte bak, Yolun perişanlığı bu. Dar. Ne itfaiye gelir ne ambulans. İnan yoldan patinajla zor çıkarlar buradan ya.
Geçen yangın çıktı burada.
Evet.
Yukarıda. Ben şöyle döneyim. Yukarı mahallede şu tarafta yangın çıktı.
Evet.
Gece büyük tankerler falan. Birinci sıkıntımız köprümüz var. Köprünün dönüşü hem yukarıdan hem aşağıdan büyük kamyonlar, tankerler girecek zaman çok sıkıntı veriyor. Yangını atıyorum 10 dakika önce varacağı yangını 10 dakika sonra vardı. En basiti bu.
Bu sefer ne oluyor?
Yani Allah muhafaza bir ev yansa, bir şey yansa
Bu sefer geç müdahale oluyor, sıkıntılar oluyor.
Sıkıntımız yol bizim.
Evet.
Biz köylü vatandaşız. Hani devletimize biz fazla yükümüz yok. Bizim isteğimiz yol. Elektrik, su. Bizim başka bir isteğimiz yok.
İşte bu Torosların bu tepesinde bakın şuraya. El freni çekmezseniz araba durmaz. İnsan aşağı kayar. Vatandaşın istediği yol ya. Niye zor? Niye Karadeniz'in adamına bunlar kolay da bizim Farsak'ın köylerine zor? Bizim siyasetçilerimiz
Aynen, aynen öyle Levent abi. Bizim siyasetçilerimiz biraz nasıl oluyor?
İhmal
Nasıl oluyor bilmiyorum.
O istemeye geldiğinde soracağız. Muhtarım çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Tamam, teşekkür ederim. Hadi.
Saygılar, kolay gelsin.
Sağ olasın.